Merhaba arkadaşlar. Bugün Erbaa maçına gidiyoruz. Evet, Erbaa maçını izleyeceğiz birlikte. Yani şimdi gidiyoruz. Şöyle yollar. Evet arkadaşlar, sahamıza geldik. Şimdi size göstereyim. Şöyle bir saha şurada. Arkadaşlar şu an sahaya geldik. Şöyle. Saha çok güzel. Herkes kalabalık. Sahamıza giriyoruz şimdi. Gireceğiz. Şöyle bir saha, ambulans var. İtfaiye var. Güzel bir saha. Erbaa stadı. Güzel bir saha yani. İzleyelim. Maçın kimle kim olduğunu bilmiyorum. Ama böyle bir saha güzel. Güzel bir saha. Şimdi bu sahada futbol oynanacak. Şimdi bu sahaya gidelim. Geç. Arkadaşlar saha böyle giriyoruz sahaya. Böyle bir saha. Hazırlan, maç başlamış. Maç çok iyi.
Erbaaspor 5 tane gol atar.
1-0 oldu.
Erzincan 2 tane gol atar inşallah.
Erbaa yeniliyor.
Bismillah.
Erbaa buna sinirlendi. Karşı takımın sesi bayağı çok.
Yunus Emre
Aslında pozisyon kötüydü.
Ama galiba kaç kaç bitecek.
Tabii ki yedik 1-0. Şöyle göstereyim. Maç şöyle maç. Ve gidiyor karşı takım. Ve geri pas verdi. Arkadaşlar böyle oynanıyor. Maviler biziz. Erbaaspor. İyi. Şu an taca çıktı. Galiba yok. Bayağı iyi maç. Düdük çaldı. Karşı takım da şurada. Karşı takım da gelmiş. Gol oluyordu. Güzel geçti. Maç bayağı iyi karşı takım. Ve bizim ses.
Baba niye çok az gelmişler?
Ve karşı takım yere düştü, faul. Bizim kale şurada.
Baba.
Yeşil olan bizim.
Baba onlar taraftara ya çok az.
Bura bizim Kalemiz. Arkadaşlar gittik ve dışarı attı. Erbaaspor çok iyi pozisyon alamıyor. Şimdi karşı takım kullanıyor.
Sen de
Arkadaşlar çok iyi maç olacak. Erbaa atağa çıktı. Ve faul var diyorlar. Bu arada çayın tadı da çok güzel. Verirler. Şimdi gidiyorlar. Top dışarı çıktı. Top şurada. Şurada top. Şimdi maçı yani taç oldu. Şimdi ve bir de korner. Şimdi çok güzel maç geçiyor. 1-1 ve 35. dakikalar. İşte kaptanımız 7 numara. Şimdi karşı takım atağa geçti. Bu kötü gidiyordu ve faul var galiba. Hakem oyna dedi. Gidiyor. Erbaa atağa çıktı. Kaptırdı topu. Şimdi karşı takım böyle pasını verdi. Şimdi karşı takım atağa çıktı.
Erzincan'da oluyor. Şu an
Atarlarsa gol oluyor.
gol mü olacak?
Ve gol yedi Erbaa maalesef. Pas istiyor şimdi kaleci. Kaleci şimdi ileri oynadı kaleci, kaydı bu arada.
Baba ya.
Şimdi diğer kaleci de uzağa dikti. Bizde top diğer kaleciye geldi. Bizim yani. Arkadaşlar Erbaa atağa geçti. Haydi Erbaa. Erbaa pasını verdi. Erbaa. Erbaa da Erbaa bir gol daha atarsa. Ve ayak dışı kaleci. Arkadaşlar şimdi kaleci aldı. Gidiyor. Erbaa Spor atağa geçmeli. Taraftar sesi de geliyor arkadan. Bayağı güzel gidiyor Erbaa. Ama yeniliyor. Erbaa atağa çıkacak mı acaba? Erbaa atağa çıkacak mı acaba? Pasını verdi. Pasını bir daha verdi. Çok iyi orta ama karşı takım atağa çıkarak kafayı vurdu. Şimdi pasını verdi. Şimdi gidiyor. Ortaya açtı. Kötü bir ortaydı ve kaptırdılar. Karşı takım atağa çıktı. Karşı takım bir gol daha mı atacak yoksa? Karşı takım ilerliyor. Acaba atacaklar mı? Pozisyon bitsin lütfen.
61 numarada top.
Karşı takım pasını verdi. Şimdi gene pasını verdi. Atamazlar bence. Şöyle sesini de duyun Erbaa.
52 numarada
Oyuncular işte 7 numara. Kaptanımız, kalecimiz 92 ilerliyor.
92
Pasını verdi. Kaptırdı galiba 92.
hazırlandı.
92 verdi pasını.
40 20.
Gidiyor şimdi. İlk yarı girdiğinde yemeğini test edeceğiz. Buraya köfte ekmeği varmış. Güzelmiş. Bir bakarız. İlk yarıya bekleyelim. Erbaa atağa çıktı. Erbaa'dan 16 pas istedi. Faul var. Erbaa sakatlandı oyuncusu ve faul. Bayağı faul var gibi. Galiba faul. Bakalım.
Faul var.
Diğer takım ve bizim davulcular. Bizim davulcular çok heyecanlı. Acaba atacak mıyız? Şimdi kullanıyor faulü. Faulü Erbaa kullanacak. Erbaa acaba buradan gol atamayacak mı? Erbaa atağa çıktı. Erbaa vuracak mı acaba? Bekliyoruz. Hiç vurmuyor galiba. Ay, geri çekildi. Hazırlandı. Vurdu. Top gitti. Ve olmadı. Bir şey olmadı. Geri aldı Erbaa topu.
Kaptan attı 7 numara.
Şimdi top şöyle. Top gidiyor. Vurdu. Dışarı. Şimdi ayağa kalktı oynuyorlar. Pasını verdi. Şu an kalecisi açıldı. Şimdi pasını tekrar verdi. Bazen bırakıyor. Şimdi gidiyorlar. Bu arada dakika tabii ki 17. dakikalar ve atak çıktı biz konuşurken. Arkadaşlar Erbaa faul yaptı. İlk galiba Erbaa yoruldu. İkinci yarı nasıl oynayacak? Çünkü 1-0 geride. Arkadaşlar Erbaa oynamalı için bir abone olmayı, like atmayı unutmayın bir de. Haydi Erbaa, haydi Erbaa, haydi. Erbaa kazanması için like atın ve abone olun. Erbaa atağa çıktı ve
Tamam, çekmesin.
atıyordu ve takım aldı. Karşı gitti. Erbaa, Erbaa, haydi Erbaa.
Arkadaşlar pozisyonu kaçırdı, çekmedi. Şimdi atağa çıktılar. Erbaa. Erbaa gidiyor. Yandaki adam bayağı koştu. Yandakine verdi dışarı. Erbaa pozisyonu ve faul var karşı takıma. Yerde yatıyor. Faullü geçiyor maç. Ve gol attı. Gol. İşte gol. Gol. Orada seviniyorlar. Bayağı iyi gol attık. Çekmedi ama. Bayağı iyi gol attık. Şu an sesi duyuyor musunuz benim? Şarkı çalıyor şu an. Çok iyi geçiyor ve ilk yarıya az kaldı. Golü bayağı attık ve 1-1. Çok iyi gidiyor maç. Erbaa şimdi gene atar çıktı. Bulmadı da kaleci kurtardı. Ve pasını verdi dışarı. Bu arada 1-1 kafa gol attı az önce Erbaa. Şimdi gidiyor. Ay, Erbaa oynuyor. Oynar Erbaa, oynar, oynar. Bu arada ben maç devam ediyor. Şimdi izleyelim. Evet. Arkadaşlar faul kullanılacak. Şimdi hakem yanlarına geldi. Evet, şimdi faulü kullanacaklar. Acaba nasıl geçecek? İnşallah gol atmayız dedi. Ve yorumlara yazın kim kazanacak. Yazın yorumlara. Ve şu an atacaklar galiba. Haydi kale sendeyiz kale diyerek ve faulü kullandılar dışarı. Arkadaşlar bu arada daha çok video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada maç bitince sahaya ineceğiz. Bekleyin. O penaltı var diyorlar. Erbaa oynuyor. Çok sesli ve Erbaa atağa çıktı. Erbaa gidiyor. Erbaa gidiyor. Erbaa gidiyor.
Aldılar. Verdi pasını. Kalecimiz topu aldı. Şimdi kaleci oynayacak mı? Diyor. 7 numara kaptanımız sen buraya koştu. 7 numara ve oynadı. Gidiyor. Gidiyor. Verdi pasını. Pasını verdi. Çıkacak mı? Çıkmadı. Oyuncular gidiyor. Ve taca. Erbaa şimdi atağa geçti. Ve son haydi Erbaa diyoruz ama aldı. Erbaa topu kaptı. Diğer takım aldı. Pasını verdi. Ve gidiyor. Ve kalecimiz. Erbaalı oyuncumuz yere düştü. Son 3 dakika kaldı ilk yarıya. Şimdi arkadaşlar maç başladı, göstereyim. Arkadaşlar böyle giderse gol atamayız. Çünkü 70. Dakikalar şu an. Şu an 70. dakikalar ya da 71. dakikalar. Maç işte başladı. Halen 1-1. 47. dakikalar. Arkadaşlar az önce sessiz kalın. Gol az kalsın da gole gidiyoruz. Onu görmüşsünüzdür ve şu an taca çıktı top. Arkadaşlar şimdi faul kullanılıyor. Erbaa acaba gol atacak mı? Ve penaltı galiba. Bakın. Arkadaşlar şu an penaltı verdiler. Penaltı falan yok aslında. Ama penaltı verdiler. Çaylar geldi.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar penaltı oldu. Acaba evet, taraftarlar sessiz oldu.
Çok kötü ya.
Penaltı Erbaaspor itiraz ediyor. Ama yersek 2-1 kaybederiz. Evet. Nasıl penaltıya bak. Şimdi sessiz olalım. Şimdi burada sessiz olacağım. Dik tut, tamam tut. Sessiz olacağım. Yemeyelim arkadaşlar, yemeyelim.
Yiyecek miyiz acaba? Ve yedik. Üzüldük ve yedik. Arkadaşlar faul oldu son an, kötü oldu ve 69. dakikalara giriyoruz. 2-1 kaybediyoruz. Arkadaşlar bu çok kötü faul oldu az önce. Sesi duyuyor. Kötü bir faul oldu. 18 numara. 70. Dakikalara giriyoruz. Üzücü bir faul. Arkadaşlar oyuncu değişikliği oldu Erbaa'da. 2-1 böyle giderse son 70. dakikalar böyle giderse kötü olur. Kötüye gidecek yani. Yani ne desem olmuyor. Arkadaşlar bakın 3-1 yenildik ve 4 dakikada atamayız 2 gol yani. Hadi görüşürüz. Sahaya da inanmıyoruz. Arkadaşlar 3-1 yenildik maalesef. Erbaa yenildi.